Değerli dinleyenler, merhaba. Arabasında giderken, yolda yürürken, yatağında uykuya dalarken, bir bankta oturmuş etrafı izlerken Arif'i dinleyenler. Tarih boyunca birçok isimle anılmış, asırlarca imparatorluklara başkentlik yapmış, bugün de önemini koruyan İstanbul'u sevenler ve çeşitli sebeplerle ona kırgın olanlar. Merhaba. İstanbul'un eski isimlerinden biri de bilindiği üzere Dersaadet, yani saadet, mutluluk kapısı anlamında bir isim. Taptatlı, mis gibi bir yakıştırma, değil mi? Ancak canlıların bu kadar dert ile yaşamaya çalıştığı yeryüzünde ve dahi İstanbul'da kimselerin neden saadetin zıt anlamlısı olan şekavet kelimesinden iktibasla şehrimize Derşekavet gibi isimler vermediğini de düşünmüyor değil insan. Burada zannediyorum iki sebep olabilir. Yani şehrin bilinen marka isimlerinin olumlu linkleri olmasının. İlki, İstanbul'u İstanbul yapan, şehir Sarayburnu dolaylarında henüz tevazu sahibi küçük bir Bizantiyum iken Roma'dan başkenti buraya taşıyıp krallığına şaşa katmak için asilleri, komutanları ve onlara hizmet edecek insanları şehre çekmek adına cazibe merkezi haline gelmesi arzusuyla soyut ve somut bütün çalışmaları başlatan, hızlandıran İmparator Konstantin ve nicelerinin bizleri bir sihrin peşinden sürüklemek niyetiyle kentin isminden cismine yapa geldikleri güzelleme çalışmaları. Ki bu iktisadi bakımdan kentleri değerlendirmeye tuttuğumuzda gerçeklikler barındıran benim de yakın durduğum bir ihtimaldir. İkinci ihtimalde imparatorlar ve avaneleri insanların hürriyetlerine, refahlarına göz dike dursun, biz yine de iyi diyelim, iyi olsun. Mutluluk diyelim, mutluluk olsun. Biz de biliyoruz olan biten kötülükleri ancak iyiyi çağıralım dilimizde, zihnimizde, şehrimizde iyi olsun deyip Dersaadet gibi isimler vermiş olabilir bazı Polyannagiller. Ben de bu bölümde İstanbul'un Dersaadet isminin iyi niyetli yakıştırmasından yola çıkarak saadet, mutluluk üzerine sizlerle biraz konuşmak istiyorum. Zor bir konu olduğu bilinciyle eski tiyatromuzun güzide meddahları gibi başlamak istiyorum düşüncelerimi sizlere iletmeye. Hak dostum hak diyerek başlayalım söze. Sözümüz gelmesin a dostlar nazara göze. Sabredin geleceğiz elbet kuyruğa yüze yüze. Arif'in meyli cana ve öze. Arif olana bu kadarı da yeter derler ama biz bir de Arif'e tarif gerek deyip başlayalım söze. 2014 senesinde Kırklareli Lüleburgaz'da askerlik yaparken askerliğin bittiği günü tanımlayan şafağa 104 gün kaldığı bir perşembe günü iç sıkıntılarıyla buhranlara düşmüş vaziyette yemekhaneden koğuşa doğru giderken benden yaşça epey küçük olan Ankaralı Tayfun adında bir arkadaş o esnada hüznüm yüzüme yansıyor olacak ki beni görünce "Neyin var abi?" diye sormuştu. Ben de "Bilmiyorum Tayfun, fakat ciddi bir sıkıntı içerisindeyim ve geçmiyor" dedim. Tayfun da "He, O geçer ya, çok şey yapma dedi. Sonra bu şafak sıkıştırması bana pazartesi oluyor, sana da perşembe oluyor demek ki dedi. Ve bir anda içimi bir böyle sürur, neşe kapladı. O gün o vakte kadar bildiğim teolojik ve felsefi yaklaşımların hiçbiri Tayfun'un geçer o ya, çok şey yapma demesi kadar müsbet tesir etmemişti bana. Çünkü Tayfun askere geleli benden çok daha uzun süre olmuştu. Izdırabın tanımlanmasında Alman filozof Schopenhauer ve ondan çok daha önce yaşayan İslam düşünürü Kindi gibi değildi. Benim gibi Nasrettin Hoca'nın dediği misal damdan düşmüştü. Evet, Kindi ve Schopenhauer da ızdırabı istediğimiz bir şeyi elde edememe ve elimizde olan ve değerli bir şeyin kaybı olarak tanımlarlar. Buna mukabil Kindi acının da neşe gibi geçici olduğunu söyler. Ancak bu kıymetli dahilerin kalın kitaplarında okuduklarım o gün 20 yaşındaki Tayfun kadar bana yardımcı olmamıştı. Yani değerli arkadaşlar, demek istiyorum ki üzüntünün hangi tanımına bakarsak bakalım kaçınılmaz olarak bize uğrayacağı. Ki bana sorarsanız uğramazsa bizde bir sorun olduğunu da ekleyebilirim. Ve bu üzüntünün de neşeli zamanlar gibi gelip geçeceğini bilmemizle birlikte yardımın bazen bir düşünürden, bazen de asker arkadaşımız yahut bakkal amcamızdan gelebileceği. Bu programın dinleyicilerinin de en az Arif kadar okumaları, düşünceleri, entelektüel merakları, alakaları vardır. Bununla beraber Arif gibi sizlerin de hüzünleri vardır. Bu meraklarımız, bu üzüntülere bazı zamanlarda şifa olmuyorsa sizlere tayfunlarla buluşmayı önerebilirim. Tayfun burada sembolik bir isim tabii. Buradaki kastım hayatın her geçen gün zorlaştığı memleketimizde olumsuz şartlardan kaynaklı galiba biraz ihmal ettiğimiz sosyalleşme meselesi. Birbirimize selam verme, hal hatır sorma, bir dost ile birlikte gülme, birlikte ağlama. Zira orada daha gerçek ilişkiler ve öğretiler zuhur ediyor. İnsanın Yunus Emre'ye bugün İstanbul'da trafikte giderken önüne arabasını kırıp hiddetlendiren kişiye de söyle bakalım sevelim sevilelim diyesi geliyor. Ancak o anda yanımızda bulunan bir dost bize sakin ol, onun da belki bir derdi vardır yahut ne yaptığını bilmiyordur yahut bunu yaptığında senin zor duruma düştüğünü bilmiyor, belki bilse de bunu yapmadığında kendisinin de daha huzurlu olacağını bilmiyordur dese Yunus'tan, Kindi'den, Schopenhauer'dan daha büyük etkisi olur diye düşünmekteyim. Yani değerli dinleyenler, okuyoruz, düşünüyoruz, gündemimiz her geçen gün kötü haberlerle kararıyor ve bu kadar olumsuzluğa mukavemet gösteremiyoruz. Çünkü kötülükler el ele ve dört bir yandan geliyor. Hani eskilerin demesi bir tane olsa yağla balla besle. Maalesef ki öyle değil. O halde biz de bir araya daha sık gelerek, güzeli daha çok işaret ederek, daha çok tebessüm ederek yaşamımıza ilişen hüzün yağmurlarına direnebiliriz kanaatindeyim.
Mutluluk kelimesinin İngilizce karşılığı happiness. Hep kökünden şanslı olma, iyi talih gibi anlamları var. Arapçadan dilimize geçen saadet kelimesi ise said kökünden ve zorluk ve iç sıkıntısı gibi anlamları olan şekavetin zıttı olarak kullanılır. Mutluluk, memnuniyet, sevinç, saadet, huzur, sürur, talih gibi birbirine benzeyen ve aralarında derin farklar bulunan onlarca kavram, filozofların ve din büyüklerinin hep konusu ola gelmiştir. Her birini benim burada açmaya hem ilmim hem vaktim yetmez. Ancak okuyup düşünebildiklerimden anladığım, Tayfun ve Kindi'nin dediği gibi acının geçici olduğu, saadetin, huzurun bir iç hali olduğu, dışsal faktörleri olabildiğince susturup üretkenliğe, kendimize ve çevremize yarar sağlamaya mani olan ızdıraptan uzak bir ruh halinde olmamız gerekliliği. Ne diyor sevgili Attila İlhan? Saadet, o size gelmezse siz ona gideceksiniz. Saadet böyledir. Bazen İngilizlerin ifade ettiği gibi şansla, talihle başa gelir. Bazen de biz onu kanırtarak buluruz. Ve bence bulmalıyız da. Melankoliye zemin hazırlayan sürekli acılı olma halinin bize bir hayrı olmadığı gibi bizi acılara sürükleyen mevzulara da bir yararı, çaresi olmuyor. Buna mukabil tam iyi olacağım, huzurumu muhafaza edeceğim derken yerin dibine batası bir aklın elleri bir tuşa basıyor ve bir füze Filistin'de bir insanın üstüne düşüyor. Evet, müsaadenizle insan dedim. Çocuk demedim, kadın demedim. Bu ve benzeri konularda ben iyi ya da kötü bir olayda fail yahut maktul ve mağduru öncülsüzce insan olarak tanımlamamız gerekliliğine inanıyorum. Velhasıl bu ve bunun gibi olaylar elimizden içsel bir hal olarak tanımlanan saadeti alıveriyor. Almalı mı, almamalı mı, ne kadar almalı, ne kadar almamalı hususu büyük büyük sorular. Ve fakat Filistin ve sair irili ufaklı elimizin yahut muhayyilemizin yettiği bütün ızdırap unsur olaylara bir damla şifa olabilmek için bir katre huzuru da kendimize sağlamamızın icap ettiği kanaatindeyim. Mutluluk konusu bilindiği üzere Aristoteles'in, Platon'un, Farabi'nin, Gazali'nin, Erich Fromm'un ve nice düşünürün başat gündemlerinden olmuş. Her birinde ve daha başka nice metinlerde aklı zorlayan, hayale yer veren, hatırı sayılır görüşler olarak karşımıza çıkmakta bu kavram. Ancak az evvel de söylediğim gibi her metni okuyup idrak edip bir yol haritası belirlemek, tek bir doğru bulup tüm insanlığa reçete sunmak maalesef pek mümkün değil. Bu biraz hepimizin kendi yolculuğu. Burada esas olan bu yolculuğa iyi olma, ortak iyi için değer üretme yolculuğuna çıkmak ya da çıkmamak. That is the question. Ben çıktığım yolculukta birçoklarını okuyarak, düşünerek zorlanmış ve hala zorlanmakta olan, bununla beraber bir denge ile yaşamımı sürdüren ve bir bitkiye bir damla su vermeye gayret eden bir arif olarak bunun mümkünlüğüne okumak ve düşünmekle birlikte Aristoteles'in insanın sosyal bir hayvan olması gerekliliğine atıfla bir arada yaşama zemin hazırlayan ilişkilerimizi sıcak tutabilmenin lüzumunu ekleyebilirim.
Instagram'daki yakın arkadaşlar sekmesinde bulundurduğumuz arkadaşların aslında o kadar yakın olmasa da kişinin bulunduğu, paylaştığı hali yargılamayacak olanlardan meydana geldiğini, belki pratik hayatta daha yakın olanların o paylaşımlarda engelli olduğunu varsayacak olursak, bizi bir arada tutacak şeyin sevgiyle birlikte diğerini, ötekini yargılamamamız gerekliliğinin de altını çizmeliyiz sanırım. Yargılamadan sevmek. Tabii bu yargılama tavrı bizde varsa bundan vazgeçme sebebimizin de X kişisinin Instagram'ındaki yakın arkadaşlar sekmesinde yer almamız için değil, bir erdem olarak var olması gerekir. Not: Instagram'ımda yakın arkadaşlar sekmesi bulunmamaktadır. Özetle ne diyorum sevgili dinleyenler? Hazlardan, anlık neşelerden ari olarak dışsal nedenlerin bertaraf edildiği mütemadi bir iç hal ile bizde bulunmasında birey ve toplum açısından iyilik olan saadete, huzura ihtiyacımızı, bunun yolunun bazen bir dahinin sözünden çok bizimle benzer zorlukları yaşayan komşumuzdan, asker arkadaşımızdan geçtiğini, dünyada olup bitenlere salt üzülmenin yararı olmadığından ötürü sürekli acı duyma halinden uzaklaşıp tebessümün kendimizce yollarını bulup eve, şehre ve evrene güzellikler gelmesi yolunda olmamızın bence iyi bir şey olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Arif, programın adı İstanbul Güncesi. Ancak sen bazen İstanbul'un dışından ya da böyle bazı soyut konulardan bahsediyorsun. Nerede İstanbul'un mekanları, doğası diyecek olursanız, bütün yollar Roma'ya çıkar deyimini sizlere ve kendime <laughs> referans gösterebilirim. Bu sözün de aslını astarını biraz açarak güncemizin bu bölümünü de usulca sonlandıralım. Fransız şair Alain de Lille'nin 1100'lü yıllarda kaleme aldığı Liber Parabolarum adlı kitabında Mille via ducunt homines per saecula Romam, binlerce yoldan her biri insanları daima Roma'ya götürür ifadesi zamanla bütün yollar Roma'ya çıkar deyişine dönüşmüş. Burada Alain de Lille'nin kastettiği Roma, bugünkü İtalya'nın ve Büyük Roma İmparatorluğu'nun eski başkenti olan Roma değil, Konstantin'in imparatorluğun başkentini Roma'dan taşıdığı Bizantiyum, yani bugünkü adıyla İstanbul kastedilir. Burada atıf yapılan taş da Milon taşı olarak Sultanahmet bölgesinde eski anlamını yitirmiş bir şekilde durmaktadır. Hülasa değerli dinleyenler, tarih boyunca mücerret ve müşahhas, soyut ve somut bütün konular diyebiliriz ki İstanbul'a çıkar ve İstanbul'dan geçer. Bu sebeple güncemizin muhteviyatında bir kısıt bulunmamaktadır. Bütün yolların sevgiye, birbirimizi yargılamadan sevebilmeye, hali hazırda üstesinden gelemeyeceğimiz bir sürü zorluk ve zulüm varken mesaimizi iyiliğe, güzel olana, birlikteliğe ve buna imkan tanıyan Neva Roma'ya, Konstantin'e, Dersaadet'e, İstanbul'a ayırmamız dileğiyle. Hoş bakın zatınıza kıymetli dinleyenler. Tekrar görüşmek üzere.